Merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşlarımıza ve abonelerimize. <laughs> Yoruldum ya. Bir o yana bir bu yana. Bir yükleme yapıyorum, bir işte video çekiyorum, bir gidiyorum yemeğe bakıyorum. Altı yanmasın, tutmasın. <clears throat> Evet, sevgili İkizler Burcu arkadaşlarımıza Haziran ayı ne gibi etkilerle geliyor diyoruz. Evet, Haziran ayının İkizler Burcu'na hediyeleri nelerdir? Yeni bir işe başlıyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir hobi ediniyorsunuz. <clears throat> Ondan sonra yapboz. İşte deneme, yanılma falan filan. Bu ana kart, tamam mı? Ana kart bu. Ondan sonra ne oluyormuş? Bir de onlara bakalım. Ne diyor? Hava grubusunuz ya. Havalar, havalar. Havalar biraz soğumuş. İlişkilerde bir soğukluk var. Bir stoklanma var. Dikkat edin hesaplarınıza sevgili ikizler. Birileri sizi takip ediyor. Ondan sonra soğuk ilişkiler de var. Biraz bakın şurada rüzgardan ağaçlar hafiften yatmış. <clears throat> Saçlar uçuşuyor. Yani rüzgarlı, serin, böyle ilişkiler mesafeli ama takipte ediliyorsunuz. Ve de sevgili ikizler. <clears throat> Neyse şimdi kağıtları bir açalım da sonra üstünde konuşuruz. Anlatacaklarım var. Buyurunuz. Görüyor musunuz? Evet. Bir de böyle bir kartımız var. Başlangıç kartı. Şu da bir başlangıçtı ya. Yani bir nevi bir şeylere yeniden başlamak gibi. Burada da bir şeylere <clears throat> sıfırlayıp yeniden başlamak gibi bir şey. Sevgili ikizler yeniliklerle uğraşıyorlar. Ve de bir saray kartı. Kupa kralı. Nedir kupa kralı? Sizin 10. eviniz.
Yani kariyer evi balık. Balık burcu bir erkeği olabilir. Su grubundan, çünkü kupa kralı olduğu için <clears throat> su grubundan bir erkek ya da kadın. Sevgili ikizler. Şimdi biz kolektife bakıyoruz ya, kolektife baktığımız için de bu saray kartlarını kral ya da kraliçe olarak kendi durumunuza göre alabilirsiniz. Tamam mı? Ona göre konum alın efendim. Şimdi bu ayın, yani Mayıs'ın 27'sinde, 27 Mayıs'ta sabahın erken saatleri galiba 6. derecede yükseleni de ikizler olmak üzere bir yeni ay geliyor ve de yanık bir yeni ay olacakmış bu. Yanık olunca ay, yani Merkür sizi idare ediyor ya, sizin gezegeniniz Merkür, hem sizin hem de Başak Burcu'nun. Dolayısıyla yazışmalar, konuşmalar, iletişim, medya, dijitalde uğraşıyorsanız, <clears throat> bir medyada çalışıyorsanız falan, elektrikler kesilebilir, internet gidebilir. Yanık olduğu için söylüyorum, olumsuz taraflarını söylüyorum. Ondan sonra <clears throat> Merkür'ün gerilemesinde hani yanlış yerlere mesajlar atmak gibi bir şeyler vardı ya, bunda da iletişim kopukluğu falan onu anlatıyor. Burada da işte sert rüzgarlar esiyordur. Bazı yerlere ulaşmak istiyorsunuzdur, ulaşamıyorsunuzdur. <clears throat> Ondan sonracıma ilişkilerde bir soğuk havanın esmesi ve bir mesafe. Burada da bir mesafe var. Burada da taşınma ile ilgili, bakın tasını, tarağını, çoluğunu, çocuğunu, torbasını toplamış. Dalgalı bir kıyıdan çarşaf gibi bir kıyıya, yani opposite, yani zıttına doğru gitmek. Ya buralarda havalar soğudu. Buralarda ilişkiler şeye döndü. Anlatabiliyor muyum? Buralar beni kesmiyor artık. Buralar çok dalgalı, çok böyle bulanık gidiyor. İkizler de netliği sever. <clears throat> Net görmek ister. Yani böyle tozlu dumanlı, fırtınalı mırtınalı şeyleri, havaları da sevmez. O yüzden İkizler Burcu'ndaki arkadaşların birçoğu, hepsi diyemeyiz, dediğim gibi kişisel bir bakım değil ya bu. Dolayısıyla <clears throat> bir taşınma söz konusu olacak. Daha böyle sakin, ne olduğu bilinen, görünen falan bir kıyıya doğru gitmektir bu. Taşınmaktır falan. Anlatabildim mi? Haziran'ın başlangıç noktası bu. Bu etkileri neden böyle alıyorsunuz? Ayrılmak isteyebilirsiniz, gitmek isteyebilirsiniz. Çünkü ay sizin şeyinizde, yeni yaşınızı kutlarım. Şimdi güneş de şeyde ya, sizde ya güneş artık. Güneş sizde. Sizin üzerinize projekte ediliyor her bir şey. Ve siz radardasınız. Takip ediliyor olabilirsiniz. Birileri sizi stalkluyor olabilir. Bir de Merkür olduğunuz için iletişim alanları da sizin elinizde olduğu için iletişimle ilgili araç ve gereçlerinize sahip çıkın. Elektrikler kesilebilir dediğim gibi. İnternet ağınız çökebilir, hacklenebilir, bir takım sabote bir şeyler olabilir. <clears throat> O yüzden kafayı bozup da bir yerlere gitmenin hevesine düşebilirsiniz. Yani alıp başımı ben buralar, bu gelip geçici bir şey. Yeni ay nedir? Yani ay hızlı hareket eden bir şey. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla da yani bunun etkisi 3 güne 4 gün evvelinden başlar ki bugünden başlamıştır herhalde ki ben de hissettim onu. İnternetim benim bayağı bir tuhaflaştı. O yüzden bir durun, sakin durun. Sakin durun. Akışa birazcık bırakın. Bu öyle çok çok uzun falan sürecek bir süreç değil ama fırtınalı bir böyle bir şeyler olabilir yani. Kafanızı bozabilir. İkizler Burcu. Mümkün mertebe sakin kalmanızda fayda var. Sonrasında bütün o şeyler, yükler, bazı üstünüze yapışmış kalmış olan şeyler de kendiliğinden gidecek ve hafifleyeceksiniz. Yani bitecek bazı şeyler ama yeni başlangıçlar var. Nereden anlıyoruz onu? Burada bir çırak gibi yeniden bir işe başlamak. Ana arten bu. Yani ilk kestiğimiz kağıt.
Dolayısıyla yeni bir başlangıç deneyebilirsiniz. Sıfırdan başlayabilirsiniz. Hevesle, güzel güzel ayrılıp bir şey yaptıktan sonra ve bunda da kariyer alanınızdaki kupa kralının da büyük bir olumlu etkisi olacaktır. Belki bir yol gösterici, belki sizin yolunuzu açan, bazı mesela birisine kızarsınız falan gidersiniz ama iyi ki de kızmışım, gitmişim, etmişim, bitirmişim ya, taşınmışım da diyebilirsiniz sonrasında. Ama öncesinde bir böyle bir şeyler yaşama durumu olsa da sonu güzel. Müteşekkir kalabileceğiniz bir balık erkeği olabilir. Anlaştık mı buraya kadar? Anlaşılmıştır diye umuyorum efendim. Durum böyle. Haziran taşınma, efendime söyleyeyim, işte yeni bir şeylere başlama, sıfırlanma, arınma, üstünden bazı yüklerin gitmesi falan bunları çağrıştırıyor. Size daha bitmedi. Daha bitmedi. Evet, size bir de şöyle kartlarımıza başvuralım. Bunlar neymiş? İşaret kartlarıymış. İşaret kartları Haziran ayında İkizler Burcu'na ne der diye soralım. Bir kart seçelim ikizler için. İkizler Burcu abonelerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız için bakalım neler söyler. Haziran İkizler. Haydi bakalım. Buyurun. Dostluklar. Ay ne kadar güzel değil mi? Dostluklar ne diyor? Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş diyor. Size de yakışan budur yani. Sosyalleşmek. Siz seversiniz. Evet. Güzel değil mi? Bir daha göstereyim mi? Bakınız. Şöyle. Evet. İyi bir yaş diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, afiyetle, bolluk, bereketle. Ve de efendim abone olmayı. Evet. Kızımla da şöyle bir tanışın bakalım. Aman kartlarımızı düşürdük kız. Bak merhaba de. Bak. Güzel surat merhaba de. Canım benim. Evet, hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız. Yeni yaşınızı kutluyorum.